Matematik kanalınıza hoş geldiniz. Burada matematiği pratik ve doğrudan bir şekilde alıştırmalar çözerek öğreniyorsunuz. Kanalımıza abone olun, beğeni bırakın ve bir sonraki videolarda ne görmek istediğinizi yorumlara yazın. Bugün bir kesirler alıştırması çözeceğiz. Öncelikle matematikte işlem sırasına göre parantez içindekileri çözmemiz gerekiyor. Farklı paydalara sahip kesirlerimiz olduğu için paydaları eşitlememiz gerekiyor ve bunun için de ekok almamız lazım. üç ve ikinin ekokunu alırken önce ikiye böleriz, üç ikiye bölünür mü? Hayır, o zaman aynen yazılır. ikiyi ikiye böldük, bir oldu, şimdi üçe bölelim. Üçer üçer, birer, birer tekrarlar. iki çarpı üç, altı eder. Yani ekok altıdır. O zaman altı bölü üç eşittir iki. iki kere iki, dört. altı bölü iki eşittir üç. üç çarpı bir, üç. O zaman burada dört eksi üç, bir kalır. altıda bir. Yani bu çıkarma işleminin sonucu bir bölü altı oldu. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi işlem sırasına göre çarpmayı çözmemiz gerekiyor. Çarpma işleminde ise sadece payları ve paydaları çarpmak yeterli. O zaman üç bölü beş eksi bir çarpı bir, bir olur. beş çarpı altı, otuz. Tamam mı? Yani üç bölü beş eksi bir bölü otuz oldu. Şimdi yine aynı duruma geldik. Paydaları farklı olan bir çıkarma işlemi. beş ve otuzun ekokunu bulmamız gerekiyor. Önce ikiye bölelim mi? Evet. Daha sonra beş tekrar otuz ikiye bölünürse on beş olur. Tekrar ikiye bölelim mi? Hayır. O zaman üçe bölelim mi? Evet. beş yine aynen kalıyor. on beşi üçe bölersek beş olur. Şimdi artık üçe bölünmez, beşe bölerim. beşi beşe bölersek bir olur. beşi beşe bölersek bir olur. O zaman iki ile üçü çarparsak altı olur. altı ile beşi çarparsak otuz olur. Ekok otuzdur.
Şimdi otuzu beşe bölersek altı olur. altı ile üçü çarparsak on sekiz olur. otuz bölü otuz, bir. bir çarpı bir, bir. Yani on sekiz eksi bir, on yedi bölü otuz. Bu sorunun cevabı budur. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.